Rug. I walk in the corner with the body screaming dog. Never saw the back, but looking like Pablo.
Herkese merhaba, ben Erkan Akın. Bugünkü Invicta modelimiz iki yüz yetmiş dokuz yirmi iki kodlu bir S bir Rally. Şu şekilde küçük sarı bir kutuyla geldi. Hemen bakalım neler var içinde. Şöyle bir tane belgesi var. Başka bir şey çıkmadı. Hemen saatimize geçelim. Saatimiz deri kordon bir model. Böyle dörtgen klasik S bir. Şöyle mesela kırk sekiz milimetrelik bir kasa çapı var. Mineral cama sahip. Hatta cama şöyle bir bakalım. Dışa doğru hafif bir çıkıntı yapıyor. Ne, ne kadar güzel. İlginç. Bakın. Şurada biraz parmak izimiz kalmış. yüz metrelik bir e, su geçirmezliğe sahip ve mekanizması da e, Swiss Made Ronda Z altmış F E. Bakın saniyesi hemen şu sağ tarafta. Şu an çalışıyor. Şuradaki ibre kronometrenin saniyesi. Alttaki kronometrenin dakikası. Sol tarafta haftanın günü var. Şu an bakın Cuma demiş. Friday. Şu da ayın, ayın göstergesi on sekiz demiş. Şöyle saate de bir uzaktan bakalım. Tüm kordona şöyle. Bakın. Hem kadrandaki hem de e, kordondaki turuncular nasıl gözüküyor. Yani çok güzel olmuş. Şöyle arka tarafı da bakalım. Odaklayabilirse telefon. Evet. Şurada bir model numarası var. iki yüz yetmiş dokuz yirmi iki. İşte yüz metre su geçirmezlik olduğu söylemiş. Yani üç yüz otuz fit. Başka da bir şey yok. Klasik zaten S bir Rally. Ya bu dörtgen tipler e, takım elbise olsun işte ne bileyim böyle gömlekle falan. Ya kesinlikle çok şık duran, ya bir yandan klasik gibi ama bir yandan da sportif duran bir tipi var. Çok ilginç. Koldaki duruşu rahat. Ağır değil. Yani bu da paslanmaz çelik bir kasaya sahip ama ağır diyemem bu Invicta'nın saati için. Yani ağırlık normal. Koldaki duruş rahat. Kolu sıkmıyor. Gerçi benim bilek de şimdi biraz ince ama kalın da olsa çok da fark etmez. Bence güzel bir model Invicta'nın.